Kazimir Malevich'in retrospektif sergisi Londra Tate Modern Müzesi'nde ziyaretçilerini bekliyor. Geometrik soyut sanatın öncülerinden Malevich, 1915 yılında beyaz çerçeveli bir kanvasa simsiyah bir çizim yaparak süpermatizm terimini hayatımıza sokmuştu.
So the extraordinary thing about this exhibition is that you can, for once, see the whole trajectory of Malevich's career.
Bu sergide özel olan Malevich'in kariyerinin tüm yapı taşlarını izleyebilmeniz.
We were able to bring together 420 works from 40 different lenders from 11 different countries.
420 sanat eserini 11 ülkedeki 40 farklı koleksiyondan buraya taşıdık. Bu da Malevich'in tüm kariyerini gözler önüne serecek.
And what that means in this case in particular is that rather than seeing one discrete part of the work, which is normally the case, normally people see the abstract work, suprematist work, or they see the late work in one place.
Genelde sergi ziyaretçileri sanatçının abstrakt ya da süpermatizm etkisindeki eserlerini görürler. Ama burada Malevich'in her yapıtını en saf haliyle tanıyacaklar.
In this exhibition, for once, you can actually see the whole gamut.
1879 yılında Kiev'de dünyaya gelen Malevich, sanattaki başta dışa vurumculuk ve sembolizm olmak üzere kübizme kadar bütün akımları takip eden bir sanatçıydı. Ardından 1915 yılında aklına süpermatizm fikri geldi. Kazimir Malevich'in retrospektif sergisi 26 Ekim'e kadar Londra Tate Modern'de ziyarete açık olacak.